Merhaba değerli takipçilerimiz. 10 santim kupa yükseltme yapılmış bir araç söküyoruz şu anda. Biz bu kupa yükseltmeyi 5 santime düşüreceğiz. Ve getleri iptal edip yine yay, amortisör ve makasla yükseltme yapacağız. 10 santim genelde kupa yükseltmeyi yani ben hiç yapmadım. Daha önce birkaç araçtan söktüm. Şöyle bir civata çıktı üzerinden. Tabi civata özel yapım bir civata. Muhtemelen ısıl işlem yaptırılmış. Yani demir bir civataya hiç benzemiyor. Isıl işlem yaptırılmış. Tornada özel yapılmış bir civata. Tabi bunun sertliğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bir de bu dişler özel civatalarda ovalamayla, yani ovalama tezgahında yapılması gerekiyor dişlerin sağlıklı olabilmesi için. Bunlar kalemle tornada açılmış bir dalgalanma var. Belki de yine farklı bir civatayı alıp üzerine paso çektiler. Tam olarak anlayamadım. Zaten bu ölçüde, bu standartlarda öyle bir civata hazırda olmadığı için 25 santim bir civata. Kafasında hiçbir şey yazmıyor. Yani 10 santim kupa yükseltmeyi biz neden yapmıyoruz? Neden tavsiye etmiyoruz? Onunla ilgili aslında anlatmak istediklerim var size. Şu 10 santim kupa yükseltme takozu. Bu da civatası. Yani benim yapmamamdaki amaç, yani bu dünyanın her yerinde yapılıyor. 10 santimde yapan var, 15 santimde yapan var. Araç hızlı giderken frene bastığınızda şu salınım var ya, yani bu salınım çok riskli görüyorum ben salınımı. Ani bir frende bu civata yumuşak olursa eğilir, sert olursa kırılabilir. İşte viraja girdiğinizde merkez kaç kuvvetiyle sağ viraj yaptığınızda, araç sola yattığında şu civatanın üzerine şasenin haricinde kupanın üzerinde ne kadar yük varsa, işte arabanın tamamen kupası, bunun üzerinde şöyle aksiyel bir kuvvetle şu civataların üzerinde oluyor bütün yük. Hani şasisi, tamponu, lastiği, vinci, şanzımanı, diferansiyeli hepsi şaseye, altyapıya bağlı ama ben güvenemiyorum açıkçası yani yapma civataya. Yapıldı ama nasıl yapıldı? İyi yapıldıysa problem değil. Yine de ben hiç güvenemiyorum. Çok uzun bir civata, ne kadar sert bir civata. İşte yumuşak olursa eğilebilir, kalabilir. Sert olursa kırılma olabilir. Yani sırf şu civata ve 10 santim kupa yükseltme ile olay bitmiyor. Yani bunları kullanmakla bitmiyor. Burada birçok hortum, kablo, intercooler borusu, yani şu an arabayı göstermek istemiyorum açıkçası. Sadece ben kullanılan malzemeden bahsediyorum. Birçok kablolarda hasar var, hortumlarda hasar var. İşte turbo egzoz kısmının oradan geçen kablolar var. Yani bunlar çok riskli.
Bu kadar 10 santim kupa yükselt. Tabii uzun bir direksiyon mili yapılmış. Biz normalde 5 santim kupa yükseltme yaptığımız için direksiyon millerine araya bir freze, bir mafsalımız var. Onunla uzatıyoruz. Tabii bu kadar yüksek kupa yükseltme de öyle özel yapım bir mafsal olmadığı için direksiyon mili kaynatılmış olabilir. Buna kaynak olabilir. İşte bu hangi malzemeyle, hangi tür kaynakla yapıldı? Bunlar da burada çok önemli. Yani <laughs> burada anlatmak istediğim, bu kadar uzun civatayla kupa yükseltme yapıp da işte 35 lastikler, arabalar artık çok güçlü. Yani pick-up'lar otomobil kadar kuvvetli. Şimdi pick-up kullanıcıları da artık çoğaldı. Otomobil gibi kullanıyorlar araçları. Çünkü araçlar otomobil kadar performanslı. Yani 35, ben sabahları otobanda denk geliyorum. Huu, geçiyor yanından 35 lastiklerle. Ben 130 ile gidiyorum, 120 ile gidiyorum en fazla. Öyle bir geçiyor ki beni. Şimdi yapılı araba gördüğü zaman bazı şeyler de <laughs> araç sahipleri ya dur şunu bir yakalayayım geçeyim falan, hepimizde de oluyor öyle şeyler ama 160-170 gidenleri görüyoruz. İşte arkadaşlar ani bir frende Allah korusun veya bir sağa sola kaçma durumu gerektiğinde şu civatanın şuradaki salınım, yani buradaki esneme, kopma gerilmesi, bunun nedir ne değildir, bunu bilemediğimiz için bu kadar uzun kupa yükseltmeyi hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Anlatacaklarım bu kadar kupa yükseltme ile ilgili. Aslında çok fazla detay var da. Yani çok yüksek araba istiyorsak diff drop kitler var. Çok yüksek arabalar için işte 30 santim yükseltiyor, 35 santim yükseltiyor. Diferansiyeli alçaltıyor, birçok aparatlar takılabiliyor. Çok yüksek araba isteniyorsa o tür kitlerle yükseltmek lazım. Yani şimdi takozla, getle evet arabalar yükseliyor. Artı onun üzerine işte 10 santim kupa yükseltme yapılıyor. Altında bir sürü yer eksik bırakılıyor. Sonra 35 inç işte 20 lastikler. Evet, görsel çok güzel. Çok güzel kaplanmış ledler, ışıklar, yanarlı dönerli böyle araba çok yakışıklı, çok güzel oluyor. Teknik olarak eksik kalıyor bazı yönleri. Onun için yani araba alırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok yüksek kupa yükseltmelere takılmayalım lütfen. Ve uzun civatanın başına neler geldiğini bir şey yapın, yani bir canlandırın kafanızda. Ani bir frende bu civata ne kadar esner, ne kadar esnemez. Sertse kırılır mı, yumuşaksa eğilir mi? Onun için çok fazla yapılmış kupa yükseltmeye çok tercih etmeyin, yaptırmayın yani. Fazla kupa yükseltme yaptırmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine ara ara bu tür şeylerle karşılaştığımda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.